Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kanalı uzun zamandır takip edenler bilir. Ben sizden hiçbir videomda herhangi bir şey talep etmedim. Ama kanalın şu dönemlerinde 1000 aboneye hızlıca ulaşması benim için çok önemli olduğundan sizden ilk defa abone olmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Ve bunu fazla uzatarak kafanızı ütüleyerek yapmak istemediğim için de sadece söyleyip aradan çekiliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Birinci filmde okulu bırakıp para kazanma yollarını sokakta arayan bir çocuğu izliyoruz. Başrolümüz bir süre sağda solda gezdikten sonra finalde karşısına bir uyuşturucu işi çıkıyor. Kendisinden yaşça büyük bir arkadaşıyla birlikte aslında çok fazla beklentileri olmadan girdikleri bu işte çok sağlam bir tedarikçi buluyorlar. Buldukları bu kaynak ve edindikleri networkle beraber başladıkları işte hızlıca yükseliyorlar ve bir süre eğlenceli paraya boğuldukları bir dönem yaşıyorlar. Ama işin içinde atıldıkları işin risklerinden haberdar olmadıkları deneyimsiz ve toy halleriyle birden çok fazla yükseldikleri için başlarına sayısız iş geliyor ve biz de film boyunca drama, komedi unsurları arasında bu çalkantılı hikayeyi izliyoruz. Film her ne kadar daha çok uyuşturucu üzerinden ilerlese de aslında eğlenmelik, kafa dağıtmalık bir film. Daha karanlık bir çete filmi değil yani. Kısa yoldan para kazanma hayali kuran iki gencin hasbelkader bu hayallerini fazlasıyla gerçekleştirmesini ve daha sonra boylarından büyük işlerle uğraşmasını izliyoruz. Eğer konu ilginizi çektiyse, kafa dağıtıp iyi vakit geçirmek istiyorsanız mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmde ailesiyle ilgili bir sorundan ötürü hasta haliyle yollara düşmek zorunda kalan bir kadını izliyoruz. Başrolümüz hastanede tedavi gördüğü sırada ailesiyle ilgili önemli bir haber alıyor ve kendi durumuna ya da buz gibi havaya aldırmadan yola çıkıyor. Bir miktar gittikten sonra devam edemeyeceğine karar verdikten sonra dinlenip soluklanmak için ufak bir mekanda oturuyor. Filmimiz de tam olarak o mekan üzerinden şekilleniyor. Çünkü başrolümüzün içine girdiği mekanda içerideki herkesin garip tavırlarına ya da fazla normal veya fazla iyi hareketlerine tanık oluyoruz. Bu noktadan sonra film boyunca o mekandaki diğer insanların kim olduğunu, başrolümüzün şüphelenmeye başladığı dışarıdaki araçta neyin olduğunu izliyoruz. Film her ne kadar büyük bütçeli bir iş olmasa da gerek tek mekanı boğmadan verebiliyor oluşuyla, gerek gerilimin yanında ilgi çekici bir gizemle birlikte sizi filme bağlayabiliyor oluşuyla gerçekten çok sağlam bir film arkadaşlar. Dolayısıyla eğer uçuk kaçık çok büyük bir şey aramıyorsanız mutlaka keyif alacaksınız arkadaşlar. Sıradaki filmin başrolünde annesi hasta olan genç bir kızı izliyoruz. Başrolümüz gündelik sıkıntılar ve annesinin hastalığıyla zaten depresif bir dönemden geçiyorken bir gün annesinin arabasına denk geliyor. Araba rastgele bir yerde içi boş halde duruyor ama annesi içinde değil. Film ilerledikçe de ortadan kaybolan kadının hiçbir şey olmamış gibi eve geri geldiğini görüyoruz. Filmimiz de tam olarak bu noktadan sonra şekilleniyor. Çünkü eve geri gelen kadın normalde olduğundan farklı şekilde davranmaya başlıyor. Başrolümüz annesindeki bu garipliği sezdiğinde olayın ardını arkasını araştırmaya karar veriyor ve biz de film boyunca eve gelen kadının gerçekten annesi olup olmadığını, eğer annesi ise de o şekilde niye davrandığını çözmeye çalışıyoruz. Film elinde gerilim ve rahatsız edicilik açısından çok sağlam bir konu taşıyor arkadaşlar. Filmin konusunun başladığı andan itibaren filmin seyir zevki en tepelerde ilerliyor ki filmin finaliyle birlikte bu seyir zevki bir miktar alçalıyor. Ama buna rağmen genel hatlarıyla olmuş ve izlediğinizde pişman olmayacağınız bir filmdir arkadaşlar.
Sıradaki filmde doktorlar tarafından kısıtlı ömür biçilen bir eski istihbarat ajanını izliyoruz. Başrolümüz beynindeki tümörden dolayı çok fazla ömrü kalmamış bir adam. Film ilerledikçe filmin konusu için çok önemli olan biriyle tanışıyoruz. Dünyanın ilk insan klonu olan bir deneyin gizli bir laboratuvarda tutulduğunu öğreniyoruz. Bu ikilinin yolu eski istihbarat ajanı olan başrolümüzün bu klonu korumakla görevlendirilmesiyle kesişiyor. Ve biz de film boyunca başrolümüzün denek olan çocuğu kendi amaçları için kullanmak isteyen bazı insanlardan korumasını izliyoruz. Aslında başrolümüzün amacı da diğer insanlardan çok farklı değil. Çünkü başta söylediğim gibi adamın beyninde bir tümör var ve yakında ölecek olduğu için çocuğun hayatını kendi hayatını koruyormuş gibi koruyor. Dolayısıyla film boyunca yaşayabileceği her türlü riski göze alarak çocuğu korumaya çalışıyor. Film hem aksiyonuyla hem de fena olmayan konusuyla seyir zevki yüksek bir film arkadaşlar. Çocuk ve adamın arasındaki o garip bağı izlemek gerçekten keyifliydi. Eğer konu ilginizi çektiyse bir bakabilirsiniz. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde kendisine sahte bir ölüm tasarlayıp sıradan bir hayat yaşamaya çalışan eski bir askeri izliyoruz. Başrolümüz sakin, huzurlu günler geçirmek istiyor olsa da düzenli gittiği bir kafede tanıştığı kızın Rus mafyası tarafından zorla kaçırıldığını öğreniyor. Başlarda kendi huzurunu bozmamak için olayı parayla çözmek istese de yaşanan bir takım spoiler olaylardan sonra bahsettiğim Rus mafyasıyla topyekün bir savaşa giriyor. Ve biz de kendi doğruları olan, mükemmelliyetçiliği takıntı haline getirmiş garip bir adamın bahsettiğim kızı kurtarmaya çalışmasını izliyoruz. Film gerilimi ve aksiyonu şahsına münhasır bir başrolle birlikte birleştirip gerçekten izleyicisine sağlam bir seyir zevki sunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer hala izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum diyorum ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.